Elmas! Nerede bu kız ya? Ah, ah, ah. Elmas!
Bennu ne oluyor?
Ay durmuyor Emir, beceremiyorum bir türlü, yapamıyorum Okan.
Elmas dün gece yoktu Bennu Hanım. Hala gelmedi. İsterseniz ben yardımcı olayım.
Tamam yardım et, yapamıyorum bir türlü. Hiç bana göre değilmiş bu işler.
Zamanla alışırsınız.
Bana akıl öğretme derin. Okan?
Günaydın.
Günaydın abla.
Abla, sağ ol, sende kalmak çok iyi geldi.
Aa, ne demek kızım? İstediğin zaman gel kal, memnun oluruz. Elif, hadi sen kahveyle o tabağı götür, biz burayı toplarız.
Abla, ben üstümü değiştirip toplarım buraları. Sen yorulma.
Tamam kızım.
Aramalardan hiçbir şey çıkmamış.
Hı, çıkmaz tabii. O Murat denen adamın yüzünü görmek isterim.
Üzerimizde bu kadar şüphe var ama somut hiçbir şey bulamıyorlar.
E, bulamayacaklar da. Ama katil kimse akıllı adammış. Suçu bize atmak için elinden geleni yaptı. Hı, biz de aptal değiliz tabii.
Bugün bir saat izin alman gerekiyor. Seni bir yere götüreceğim.
Ha. Ama çok işim var Bahadır. İzin alabilir miyim bilmiyorum.
Vallahi aldın aldın, alamadın kaçıracağım artık.
Ya Sevim abla izin vermez. Ama yine de bir sorarım ben. Sen konuşabildin mi Sevim ablayla?
Yok konuşamadım. Elmas bizdeydi dün. Yalnız kalamadık bir türlü.
Elmas var diye mi konuşamadın?
Kıskandın mı sen? Ha?
Niye kıskanayım ki? Sen Elmas deyince öyle sordum işte.
Peki öyle olsun.
Hem elmas var diye konuşamadık hem de sonrasında çıktım ben. Evde kalmadım da dün.
Nerede kaldın?
İşte bugün gidince göreceksin nerede kaldığımı. O zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi benim birkaç işim var. Ben gidiyorum onları hallediyorum. Sonra kapının önünde buluşuruz. İzin alamazsan da haber ver. Ben hallederim.
Tamam.
Çok yakışmışlar. Herkes dengi dengine.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.